Selamünaleyküm. Öncelikle İzmir'de doğdum. Aslen Diyarbakırlıyım. Kafa tasçılar ve ırkçılar ön yargı yapmaması adına bunu söylüyorum. Irkçılık aslında bir ideoloji meselesi değildir. Irkçılık şahsiyet ve karakter meselesidir. Kısaca ırkçılık çok büyük bir karaktersizliktir. Aslında ideolojiyle bir alakası ve ilintisi yoktur. Çünkü bütün ideolojiler birbirlerinin düşüncelerini, fikirlerini dinlerler. Ya şiddetle reddederler ya kabul ederler ve bununla ilgili inanmak istedikleri gibi hayatlarına devam ederler, yaşantılarına. Ama ırkçılık öyle bir şeydir ki illa ben olacaksın, illa benden olacaksın, ya bendensin ya da çek git, ya buradansın ya bu ülkeyi terk et. Irkçılık kısacası çok büyük bir şahsiyetsizliktir. Arabıyla, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle bütün ırkçılık yapanların hepsi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin deyimiyle ayaklarımızın altındadır. Irkçılık o kadar bencidir ki İslam'ı dahi anlattığınızda ilk Müslüman olanlar Türkmüş değil mi hocam derler. Kürtlere anlattığınızda Musa aleyhisselam da Kürt diyorlar, doğru mu hocam? Selahaddin Eyyubi de Kürtmüş. Ömer radıyallahu anh en büyük zorlandığı savaşlardan biri Kürtlerle yaptığı savaşmış. Doğru mudur hocam? Yani siz hakkı dahi anlatsanız, hangi felsefeye, inanca sahip olursanız olun, hak veya batıl, mutlaka o ırkçılıklarını ona enjekte etmek veya onda bir şeyler olsun ki buna gelebileyim mantığı, zihniyeti taşırlar. Onun için ırkçılık gerçekten çok büyük bir karaktersizliktir. Yani şu adamın yapmış olduğu cürüm bu kadar garibana mal edilebilir mi? Siz Almanya'da, Amerika'da, İngiltere'de, Arabistan'da, Suriye'de, Suriye bugün güllük gülistanlık olmuş olsaydı, bir Türk'ün, bir Kürdün, bir Laz'ın, bir Çerkez'in yapmış olduğu taciz ve tecavüz gibi şahsiyetsizliği bütün Türklere mal etmesini, bütün Kürtlere mal etmesini ister miydiniz? Hiç bunu kendi nefsinizde tarttınız mı, ölçtünüz mü? Sen Almanya'ya gideceksin, Amerika'ya gideceksin, Suriye'de olacaksın, dişini, tırnağını, bütün emeğini verecek bir ev yapacaksın veya o ev senin değil ama eşya alacaksın veya arabana nasıl benzin alacağım diye hesap ederken, ekonominin bütün sıkıntılarını yaşarken birileri de gelsin bir tane şahsiyetsizin yapmış olduğu bedeli senin arabanı yakarak, evini yakarak sana ödetsin. Bu ne Allah'tan, ne dinden, ne kitaptan, ne de herhangi bir ideolojiden anlayan bir bireyin yapacağı bir şey değildir. Bunun hiçbir inançla bir ilintisi, alakası yoktur. Bunun ancak kafa tasçılık, ırkçılıkla, bir şahsiyetsizlikle, karaktersizlikle bir ilgisi vardır. Yani siz bir tane şahsiyetsiz Kürdün, Türk'ün yapmış olduğu cürümün bedelini ödeyeceksiniz. Aslında bütün cemaat önderleri, kanaat liderleri, sivil toplum örgütlerinin tüm başkanları bu konu hakkında açıklama yapması gerekiyor. Çünkü Konyalısı, İzmirlisi, Diyarbakırlısı, bu topraklarda yaşayan birçok sakallı, birçok çarşaflı var. Yarın öbür gün bu sakallılara da çarşaflara da yolda Suriyeli diye saldıracaklar. 15 Temmuz'da içeride ve dışarıda FETÖ'cülerle mücadele ediyoruz, PKK ile mücadele ediyoruz, IŞİD'le mücadele ediyoruz, Bütün terör örgütleriyle mücadele ediyoruz diye o kadar büyük kahramanlıklar sergileyenler bugün bu olayı bastıramama sebepleri nedir acaba? Gerçekten derin ve kirli birilerinin elleri mi? Birilerinin gene ölmeleri, bunun karşılığında kullanılan kişilerin daha sonra hapsedilmelerini mi istiyorlar? Bu kadar benim dahi şaşkınlığımı 2016'da ben dahi dedim ki gerçekten bu memleket güçlü bir memleket. Bu kadar kendisine karşı cephe almış birçok yapıyla mücadele ediyor diye. Bu olayları bastıramama sebebi acaba gerçekten kirli ellerin, derin bir yapının parmağı mı var? O kadar çok troll hesap var ki polis olay yerindeki kaos ortamını dindirmeye gidiyor veya başka yerdeki görüntüleri alıp işte şimdi Arapların kökünü kazımaya gidiyor Türk askeri, Mehter Marşı gibi videolarla insanların ırkçılık içgüdülerini harekete geçirmeye çalışıyorlar adeta. Bütün hesaplara bakıyorum, açılışları bir gün önce, iki gün önce, bir hafta önce. Yani burada ya büyük bir derin, kirli bir oyun var ya da gerçekten bu kafa tasçılar kendi kafa tasçılıklarıyla hareket ediyorlar. Böyle düşünmüyor da değiliz. Yani bu olaylar bir şahsiyetsizin üzerinden bu kadar topluma mal edilmemeli. Allah'tan korkmak lazım. Irkçılık, kafatasçılık Ümit Özdağ gibi adamların zihniyetidir. Böyle adamlar memleketin başına gelse ki gelmeden ortalığı nasıl karıştırıyor? Memleketin başına gelse kendi ırkına sahip ama onun düşüncelerine saygı duymayan kişilerin dahi kafasını ezecek şahsiyete, karaktere sahip insanlardır. Allah Azze ve Celle'den bu toplumu ıslah etmesini, bir an önce bu kaos ortamının bitmesini niyaz ediyorum.